Araçları zaten hani önceden de çok seviyordum. Hani küçük araçta ben 81 ilini zaten hemen hemen birçok iline gitmiştim kendi aracımla. Uzun yolu zaten aşırı çok seviyorum. Benim abim ve aileden gelen birkaç kişi zaten tır şoförü. Benim abim de bu mesleği yapmamı çok istedi. Hani onun tetiğiyle de biraz oldu. Benim daha önce abim burada çalışıyordu. Hani şoförlerin tamamen arkasında olduğunu, güzel bir eğitim verdiğini, dışarıda mesela daha rahat edebileceğim, yani burada çalışıp hani daha rahat edebileceğimi söyledi bana. O yüzden Alp Özler'i seçip buraya geldim. Ön görüş sürüşümüz vardı, pist eğitimlerimiz vardı, ekonomik sürüş vardı, gece sürüş vardı, yorgunluk mücadelemiz vardı. Eğitimlerimiz böyle kademe kademe ilerledi. Korku çok fazla aşırı olmadı. Evet, hani büyük araç süreceğiz. Yani genel olarak trafiği yöneten zaten büyük araçlardır, tırlardır. Hani çok aşırı olmadı ama hani bir tedirgin oluyorsun ama eğitimini tamamladıktan sonra, yani yavaş yavaş tamamladıktan sonra zaten o korku gidiyor sende. Hani ilk başta evet biraz korkuyorsun ya nasıl sürerim, nasıl ederim vesaire diye ama ondan sonra eğitimini tamamladıktan sonra anlıyorsun. Yani o kadar aşırı korkmayacağın. Çünkü yani A'dan Z'ye yani tırın binişinden inişine kadar mükemmel bir eğitimleri var. Pist eğitimlerimiz de aynı şekilde. Yani o tedirginliği, o korkuyu sana atıyorlar yani. Bir sorun olmuyor. Büyük araç. Büyük aracın duruşu bir farklı, kullanımı çok güzel. Yani küçük araçta çok şey değilim. Yani sevseydim küçük araç sürerdim ama büyük araç bir hayranıyım yani. Ben kadınların bu hayatta yapamayacağı hiçbir şey yoktur diye düşünüyorum. Kadınlarımız olduğu sürece her şey güzelleşiyor. Her meslekte. Özellikle de bu meslekte daha çok olmalarını isterim. Bizimle beraber yollarda gördüğüm zaman daha çok mutlu olurum. Ben de mesela bayan şoförlerimizi gördüğüm zaman daha bir motive oluyorum, bir mutlu oluyorum. Yani bence bu mesleği de yapmalarını tavsiye ederim.